Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Buyur. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoş geldiniz Ferit Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Servis açayım hemen.
Yok, birazdan eşim gelecek, o zaman açarsın.
Olur, tabii ki. Buyurun.
Oo, Adem abi nasılsın?
İyiyim, sağ olasınız Ferit Bey. Başınız sağ olsun.
Eyvallah abi, dostlar sağ olsun. Hadi afiyet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizimki ne yapıyor?
Vallahi son senesi. Seneye doktor çıkacak sayende. Burs vermeseydim babam nasıl okutacaktı? Bak hiçbirimiz okuyamadık. Allah senden razı olsun abi.
Allah senden de razı olsun. Ne demek? Bizimki doktor çıksın da ondan sonra burada birlikte kutlarız inşallah.
İnşallah abi.
Heh, eşim de geldi. Sen bizim soğukları getir, sonra sıcakları sipariş ederiz.
Tabii ki.
Hayatım.
Aşkım.
Otur bir tanem hadi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok yakışmış üstündeki.
Teşekkür ederim. Ne iyi ettin de çağırdın beni. Dışarı çıkmak çok iyi geldi. Kalabalık çarşı falan gördüm. Bir de bizim künefeciyi gördüm. Eski anılarımız geldi aklıma.
Yo. Benden ayrı kaldığın günleri mi özledin yoksa?
Ayrı kaldık mı biz hiç? Her gün benim evimin önüne damlıyordun sen.
Damlıyordum öyle mi? <laughs> Çok özlediğim için geliyordum. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz efendim.
Aa, hoş buldum.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Tepsi kebabı var mı?
Var efendim.
Anladım. Güzel mi peki?
Güzel efendim. Yöremize ait bir yemek.
Tamam o zaman ondan olsun. Bir de yanına mezelerden söyle.
Hangisinden efendim?
Fark etmez. Hepsinden azar azar getir işte.
Tamam efendim.
Abi de şey istiyorum. Künefe hazırlatır mısın?
Hay hay efendim.
El kolun girmesin, dikkat et bak.
Tamam. Demek Sinan abiyle yine aranız bozuldu.
Vallahi gerildik hayatım. Ya holding batıyor. Birinin bu işleri kurtarması lazım. İpleri eline alması lazım. Benden rica ettiler, tamam dedim. Yaptım, şimdi de buna tutuldu. Yok bana patronluk taslama diyor. Ya benim derdim patronluk mu Allah aşkına? Başka yolumuz yok.
Ama sen kısa sürede toparlarsın holdingi. Ben kocama güveniyorum.
Sağ ol hayatım. İşleri toparlarız da kendimi nasıl toparlayacağımı bilmiyorum. Babamın cinayete kurban gitme meselesi benim canımı çok yakıyor. Geceleri uyuyamıyorum. Ama benim en çok canımı yakan şey annemden bile şüphelenmek. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Görüyorum halini, biliyorum. Keşke elimden daha fazlası gelsin. Ama ben senin yanındayım. Her zaman, biliyorsun.
Senin varlığın yeter. Bir şey soracağım sana. İstanbul'da teklifime evet demeden önce başına bu kadar saçmalığın geleceğini bilseydin gelmezdin değil mi benimle buraya?
Sana bu kadar çok aşık olacağımı bilseydim gelirdim.
Vay be. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin ya. İyi ki varsın sevgilim.
Sen de iyi ki varsın.
Güya İstanbul'a gidiyorduk. Kendimize yeni bir hayat kuruyorduk ha. <laughs> Yine yalan oldu. Yine kaldık burada.
Ne yapalım? Kısmet böyleymiş. Olabilir. Yapacak bir şey yok.
Neyse. Kısmet böyleymiş. Hayatım, babamın katilini bulup evimizi onlardan kurtarmadan bana rahat yok. Ama ondan sonra söz veriyorum, sen nereye istersen oraya gideriz. İstersen İstanbul'a, istersen Avrupa'da bir şehir, istersen Amerika, istersen Patagonya'ya, istersen Uganda'ya. Sen nereye istersen oraya gideceğiz hayatım.
Patagonya mı?
Ya ne bileyim işte öyle sayarken <laughs> geldi aklıma. Ya nereye gittiğimizin bir önemi yok ki. Sen benim yanımda ol yeter.
O zaman Patagonya'ya gidelim. <laughs> Değişik olur.
Olur. Ayşe ile Ferit Patagonya'da.
Hadi seninle uğraşamam.
Değişik olur.
Hırsız mısın, arsız mısın? Nereye gidiyorsun? Bir yere gidemezsin.
Kardeşim ben paranızı ödemeyeceğim demiyorum. Ödeyeceğim. Kartımın limiti bitmiş. Fark edemedim. Ne yapayım, biraz insaf ya.
Bayatladı bu numaralar. Onca şeyi sipariş etmeden önce düşünecektin. Bakalım çantanda para var mıymış?
Ne münasebet, sen benim çantama ne hakla bakıyorsun? Hadsiz. Deli midir nedir ya?
Arkadaşım sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Bir hanımefendiye böyle davranılır mı?
Hesabı ödemek istemiyor. Bizi kandırmaya çalışıyor efendim.
Ya kandırmıyorsa? Ayıp değil mi bu yaptığın? Sen yenisin galiba burada.
Evet, şef garson olarak bugün başladım.
Yeni olduğun belli oluyor.
Ferit.
Ya merhaba.
Merhaba.
Çok karşılaşıyoruz böyleleriyle.
Arkadaşım uzatma artık, tamam. Hanımefendi acıkmış, gelmiş, yemeğini yemiş, parası çıkışmamış. İnsanlık hali olabilir. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Bu masanın hesabını benim masaya ekle. Meseleyi kapatalım, tamam mı?
Peki.
Ferit gerçekten çok özür dilerim. Çok utanıyorum.
Siz niye utanıyorsunuz Allah aşkına? Size böyle davranan utansın.
Siz tanışıyor muydunuz?
Hı?
Evet hayatım. Hanımefendiyle küçük bir kaza geçirdik. Ben kendisini hastaneye götürdüm. Bu arada nasıl oldu ayağınız?
Ha, iyi. Röntgen temiz çıktı. Aslında haber vermek için aramıştım seni ama telefonun meşguldü. Ben de öyle acıktım, bir yemek yemeye geleyim dedim. Burası da bayağı pahalıymış. Kartımın da limiti bitmiş, fark edemedim. Ama ödeyeceğim ben borcumu, muhakkak ödeyeceğim.
Önemli değil, afiyet olsun.
Olur mu öyle şey? Ödeyeceğim mutlaka. Eşiniz galiba. Merhaba, Pınar ben.
Ayşe.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Pınar Hanım, biz izninizi isteyelim.
Aa, Ferit unutmadan ben kolyemi kaybettim de acaba senin arabanda düşürmüş olabilir miyim?
Evet, benim arabada düşürmüşsünüz. Sonradan fark ettim ben de. Buldum kolyenizi.
Kolyeniz.
Aa, çok teşekkür ederim. Ucuz bir şeydi ama benim için özeldi. Sağ olun.
Hadi biz gidelim artık hayatım. Hadi hayatım. Hesabı alayım mı?
Kalp Yarası ATV'de.